Eski İl Sağlık Müdürü Mehmet Çalışkan, bin dokuz yüz elli iki yılında Balıkesir'de doğdum. İlkokulu Balıkesir Mithat Paşa İlkokulu'nda, ortaokulu ve liseyi Muharrem Hasbi Lisesi'nde okudum. Tıp Fakültesi öğrenimime İstanbul'da başladım ve Bursa'da tamamladım. İlk görev yerim Balıkesir Sigorta Hastanesi, şu andaki Atatürk Devlet Hastanesi'ydi. Daha sonra ihtisas için Eskişehir Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gittim ve mecburi hizmetimi Bozüyük Devlet Hastanesi Başhekimi ve Sağlık Grup Başkanı olarak yaptım. Mecburi hizmetimi bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Sağlık Müdürü olarak Balıkesir'e geldim. Yani otuz iki yıllık hekimlik hayatımın yirmi yedi yılında idarecilik yaptım dedi.
AK Parti iktidar olduktan sonra A K P iktidarı beni dört defa Sağlık Müdürlüğü görevinden aldı. Ben de dört defa idare mahkeme ve Danıştay kararıyla Sağlık Müdürlüğü görevine döndüm. Ee, rekoru kıramasak da Balıkesir'de bu rekor benim. Onun için de mutluyum ve bu olayı bir şeref madalyası olarak düşünüyorum ve bu şeref madalyasını taşımaktan da çok mutluyum, çok gururluyum. Beni önce ülkem, devletim ve milletim, sonra partim Milliyetçi Hareket Partisi ve sonra biz olarak yola çıkarak Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili adayı, aday adayı oldum. Çünkü iktidarın teslim edileceği tek adres, tek parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Milliyetçi Hareket Partisi ve bu adres herkesin kafasına nakşedilmiştir artık.